Herkese merhaba. Finansal raporlar bazen çözülmesi gereken bir şifre gibi durur, değil mi? Ama aslında her biri içinde müthiş bir hikaye barındırır. İşte bugün biz de birer dedektif olup bu hikayeyi ortaya çıkaracağız. Vaka dosyamız ise Garanti Bankası'nın son raporu olacak. Amacımız bu karmaşık görünen belgelerin ardındaki şifreleri birlikte kırmak. Şöyle sayfalarca sayı, tablolar, dipnotlar, İnsanın ilk bakışta gözü korkuyor, değil mi? Eğer daha önce yahu bu rakamlar ne anlama geliyor diye kendi kendinize sorduysanız emin olun yalnız değilsiniz. Ama merak etmeyin, bu kodları kırmak aslında sandığınızdan çok daha kolay. Aynen öyle, doğru duydunuz. Her finansal rapor aslında bir şirketin sağlığını, performansını ve hatta geleceğine dair ipuçlarını anlatan bir hikayedir. Biz de bugün finansal dedektif şapkalarımızı takıp bu hikayenin ipuçlarını hep birlikte arayacağız. Hazırsanız soruşturma başlasın. Tamam dedektifler, ilk görevimiz belli, kodu kırmak. Unutmayın, bu rakamların arkasında capcanlı bir şirket, insanlar ve koskoca bir geçmiş var. Rakamlar soyut gelebilir ama her biri şirketin yaptığı gerçek işleri temsil ediyor. Gelin davamızın merkezindeki Garanti Bankası'nın geçmişine kısaca bir göz atalım. Bakın, her şey bin dokuz yüz kırk altıda Ankara'da başlıyor. Yıllar içinde büyüyor ve iki bin on birde küresel bir dev olan B B V A ile güçlerini birleştiriyor. Bu çok önemli bir adım. iki bin on beşte B B V A artık ana oyuncu, yani çoğunluk hissedarı oluyor. Ve iki bin yirmi ikide ise bu ortaklığı iyice perçinleyerek payını neredeyse yüzde seksen altıya çıkarıyor. İşte bu zaman çizelgesi birazdan dalacağımız rakamların arkasındaki kurumsal yolculuğun ta kendisi. Yani hikayenin nereden geldiğini artık biliyoruz. Peki, her iyi dedektif soruşturmaya nereden başlar? Tabii ki delillerin güvenilir olup olmadığını kontrol ederek. İşte bizim finansal soruşturmamızdaki ilk durağımız da tam olarak bu. Profesyonellerin, yani bağımsız denetçilerin rakamlar hakkındaki kararı. Çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse, denetim raporu bir nevi kalite kontrol mührü. Dışarıdan tamamen bağımsız bir uzman geliyor, şirketin tüm hesaplarını, kitaplarını didik didik ediyor ve sonunda diyor ki, evet buradaki sayılar gerçeği doğru bir şekilde yansıtıyor. İşte bu mühür olmadan elimizdeki hiçbir ipucuna tam olarak güvenemeyiz. Bu kadar net. Ve işte o sihirli cümle karşımızda. Denetçinin raporundan alınmış bu ifade, finans dünyasında temiz görüş olarak bilinir. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben baktım, inceledim, önemli bir yanlışlık, bir hile hurda bulamadım demek. Yani delillerimiz sağlam. Harika. Denetçiden yeşil ışığı kaptığımıza göre artık raporun derinliklerine gönül rahatlığıyla inebiliriz. İlk ve en önemli ipucumuzu bulduk. İnceleyeceğimiz diğer bütün veriler güvenilir. Soruşturmanın bir sonraki aşamasına geçme zamanı geldi.
Şimdi şirketin mali sağlığının adeta bir fotoğrafını çekeceğiz. Finans dünyasında buna bilanço deniyor. Bu tablo bize raporun hazırlandığı o tek bir günde şirketin neyi var, neyi yok hepsini net bir şekilde gösteren bir anlık görüntü sunuyor. Bilançonun iki temel direği var: varlıklar ve yükümlülükler. Varlıklar, şirketin sahip olduğu her şey demek. Kasasındaki paradan binalarına, verdiği kredilere kadar. Yükümlülüklerse tam tersi, başkalarına olan borçları. Yani bir yanda sahip oldukları, diğer yanda borçlu oldukları. Mantık bu kadar basit. Ve işte karşımızdaki ilk devasa rakam, Garanti Bankası'nın toplam varlıklarının değeri yaklaşık dört nokta iki trilyon Türk lirası. Evet, trilyon. Bu rakamın büyüklüğünü bir düşünün. Bu şirketin elindeki kaynakların ne kadar muazzam olduğunu bize gösteriyor. Peki ya borçlar ne durumda? Toplam yükümlülükler de yaklaşık üç nokta sekiz trilyon Türk lirası. Bu da oldukça büyük bir rakam, şirketin başkalarına olan tüm finansal sorumluluklarını gösteriyor. Şimdi asıl dedektiflik anı. Bu iki rakamı karşılaştırdığımızda ortaya ne çıkıyor? İşte bu grafik her şeyi bir anda netleştiriyor. Gördüğünüz gibi varlıkları temsil eden sütun, borçları temsil eden sütundan bariz bir şekilde daha yüksek. Aradaki o fark var ya, işte ona öz kaynaklar diyoruz. Yani en basit haliyle şirketin net değeri. Bu fark, şirketin zor zamanlarda ayakta kalmasını sağlayan finansal bir yastık gibidir. Bilançodan çıkarmamız gereken en önemli sonuç işte bu. Şirketin mali durumu sağlam görünüyor. Çünkü varlıkları borçlarını rahatlıkla karşılıyor, hatta üstüne çıkıyor. Bu, her dedektifin bulmak isteyeceği türden çok olumlu bir delil. Eğer bilanço bir fotoğraf karesi ise, gelir tablosu da adeta bir aksiyon filmidir. Bize tek bir anı değil, belirli bir zaman dilimindeki, yani bizim vakamızda iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayındaki tüm performansı ve hareketliliği gösterir. Şirket para kazanmış mı, kaybetmiş mi? Cevaplar bu filmde gizli. Gelir tablosunun mantığı aslında üç adımlık basit bir tarif gibidir. Önce şirketin bu dönemde kazandığı bütün parayı, yani geliri alırsınız. Sonra bu parayı kazanmak için harcadığı tüm masrafları, yani giderleri bundan düşersiniz. Geriye kalan ise filmin mutlu sonu, yani net kârdır. Ve işte o mutlu son, net kâr. Rapora göre Garanti Bankası iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında bütün masraflarını ödedikten sonra cebine yaklaşık seksen üç nokta dört milyar Türk lirası kâr koymuş. Bu rakam, şirketin o dönemdeki operasyonlarının ne kadar başarılı olduğunun en somut kanıtıdır. Kısacası bu büyük rakam bize şirketin performans hikayesinin ana fikrini veriyor. Şirket karlı bir dönem geçirmiş, faaliyetleri sonucunda para kazanmış. Bu da davamızdaki ikinci önemli ve çok olumlu bir delil.
Evet dedektifler, soruşturmamızın sonuna geldik. Çok değerli ipuçları ortaya çıkardık. Şimdiye kadar öğrendiklerimizi bir özetleyelim ve size her finansal raporu çözmek için kullanabileceğiniz kişisel bir araç seti sunalım.
İşte bu kadar basit. Artık sizin de bir finansal dedektif çantanız var. Birincisi, her zaman önce delillerin sağlam olup olmadığını anlamak için denetçinin onayını arayın. İkincisi, bilançoya bakarak şirketin anlık mali fotoğrafını çekin. Ve üçüncüsü, gelir tablosunu okuyarak performans hikayesinin sonunu yani kârı öğrenin. Bu üç basit adımla her raporun sırrını çözebilirsiniz.
Artık bu araçlara sahip olduğunuza göre finansal raporlar sizin için birer sır olmaktan çıktı. Onlar çözülmeyi bekleyen birer dava dosyası. Merakınızı takip edin ve bu yeni becerilerinizi kullanmaktan çekinmeyin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.